Mersin Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Kasım ayı Genel Kurulu ikinci birleşimini açıyorum. Burada planlanan yatırımların çoğunluğunun projesi tamamlanmış. Yalnız finansman süreci yaşanıyor, sıkıntılı yaşanıyor. Onları aşmaya çalışıyoruz. Birçok önemli proje var. Örneğin Silifke, orada çok süratli bir yeni atık su arıtma tesisi yapmamız lazım. Her şey hazır. Finansman içinde müracaatımız var. Onun neticesini bekliyoruz. Bunun gibi Anamur su, içme suyu projemiz Otluca, o da uzun bir süredir finansman sorununun çözümünü bekliyor. Bunun gibi birçok projemiz finansman sorunu nedeniyle de maalesef gecikmeli olarak devam ediyor. Biz 2019 yılında sunum yaparken toplam 5 yıllık yatırımlarımızı 2,5 milyar TL olarak belirlemiştik. O zamanki maliyetlerden yola çıkarak, o zamanki döviz kurlarından yola çıkarak şu anda aynı projeleri 6 milyar 228 milyon liraya revize ettik. Bunun bilinmesini isterim. 1 milyar 97 milyon liralık biz projeyi tamamladık, hizmete aldık. Bu 1 milyar 997 milyon lira bugünün döviz kurlarındaki 1 milyar 97 milyon değil. 2019'dan beri harcadığımız paralar. Devam eden 1 milyar 494 milyon liralık içinde olup çalıştığımız, imalatını yaptığımız projeler var. Ve 3 milyar 637 milyon başlamak üzere olduğumuz, belli bir süre sonra başlayacağımız planlanan projelerimiz var. Toplamda 6 milyar 228 milyon lira gibi bir rakam. Burada da toplamda 181 projeden 96'sı tamamlandı. Devam eden 38 proje ve planlanan 47 proje olmak üzere 181 projemiz var bizim bu stratejik planımızda yer alan. 2014'ten bu yana tarihinin şu anda zirvesinde MESKİ. Gider bütçelerimiz var. Gider bütçelerimizin gerçekleşme oranları. Sizin de gördüğünüz gibi geçen yıl %94 oranında gerçekleşmişti. Her 100 liraya yatırım yapacağımız dediğimiz miktarın 94 TL'sini gerçekleştirmiştik. Bu yıl sonu hedefi de zaten şu anda o aşağı yukarı netleşti. %96'ları bulacak. Yani ne demişsek onu aşağı yukarı gerçekleştirmişiz. Ne harcayacağımızı, yatırım, cari harcamalarımız ne yazmışsak o şekilde yılı bitireceğiz. Bu anlamda da üstün bir performans olduğunu söyleyebilirim. MESKİ'nin, Sular İdaresi'nin Bir tek geliri var. İller Bankası payı var ama çok kayda değer bir miktar değil. Su faturalarından elde ettiği gelir, MESKİ'nin cari harcamalarını, yatırımlarını yaptığı geliridir. Bir de bunun yanında tabii ki bütçeyi denkleştirmek için finansman kullanır. Bunu da uygun kredi şartlarında kullanır. Ya da bir proje yapacaktır. Çok ağır yük gelmesin diye kısa süre içerisinde uzun yıllara sarı uygun finansman maliyetleriyle kredi kullanır. Bir de Frit 2'de olduğu gibi zar zor da olsa, sıkıntılı da olsa, uzun süreli mücadele gerektirse de bazı hibe fonları kullanır. 2021'de 89'larda oldu. Bunun da temel nedenlerinden biri ekonomide, girdi maliyetlerinde, cari harcamalarında stabil bir durum yok. Ya da dengeli, istikrarlı bir durum yok. İstikrarsız durumlar olunca da böyle sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. 89'a düşmüşüz ama bu yıl pik yapmış. Biz de fiyatlara ilave bir şey yapamamışız. Yeni fiyat düzenlemesi yapamamışız. Bu da evdeki hesabı çarşıya uydurmamış. Yani gelirlerimize bizim yarar sağlayacak tedbirler alamamışız. O da nedir? Su fiyatlarına yapacağımız fiyat ayarlaması. MESKİ'nin borç stoğunu gösteren bir tablo. MESKİ'yi devraldığımızdaki toplam borcumuz 329 milyon 942 bin lira cari kredi emanet kısımda olan borçlardı. Bir de diğer borçlar vardı. Nedir onlar? Dış borçlar. O da 66 milyon 938 bin euroydu. Bunun da parasal karşılığı 421 milyon TL idi. Yaklaşık 422 milyon TL idi. Yaklaşık 67 milyon avro borcu 29 milyon avroya indirmişiz ama parasal olarak TL bazında artmış. O günkü 422 milyona denk gelen TL bazındaki dış kredi borcu kur farklarındaki oynamalar nedeniyle 38 milyon avroya yakın ödemeyi yapmamıza rağmen bugün TL bazında 540 bin milyon TL'ye yükselmiş. Böyle bir çelişki var. Yaptığımız bütçede şu günkü elektrik kurlarından tahmini olarak gelecek yıl ödeyeceğimiz elektrik faturası tutarı 700 milyon üzerine çıkacak. Fiyat umut ederiz artmaz elektrik fiyatlarında, arttıkça da bu rakam daha da artacak. Pamukluk Barajı önemli. <clears throat> Bunun devreye alınması Mersin'de su fiyatlarını önemli derecede etkileyecek en önemli unsur. Çok önemli bir unsur. Sadece onu ve Anamur Otluca İshale hattı devreye alınsa bizim toplamda %20 civarında bir tasarrufumuz olacak enerjiden. Yani cazibeyle alacağız. Anamur'u cazibeyle alacağız. Mersin merkezin, 4 merkez ilçenin suyunun %85'i Tarsus Berdan Su Havzası'ndan geliyor. Terfilerle geliyor. Düşünün ödediğimiz elektrik faturasını. Bunlar ortadan kalktığı bir ortamda bunun bugünkü su fiyatlarına yansıma oranı %11 olacak kafadan. Bu derece önemli bir tablo. Bizim yönetime geldiğimizdeki kayıp kaçak oranı %55 civarındaydı. Şu anda 2022 yılı itibariyle kayıp kaçak oranımız %40'lı rakamlara kadar düştü. Bu yıllık tasarruf olarak 12 milyon metreküp su demektir. Bu da 120 milyon TL su tasarrufu demektir. Yani 256 bin kişinin, nüfusun 256 binlik kısmının bir yıllık su ihtiyacına karşılık gelen bir rakamdır. Bizim helikopter vardı. Şu 3,5 milyon dolara mal olan, sadece kendisi 3,5 milyon dolar, işte heliportlar belki 4-4,5 milyon dolara mal olan ve büyük bir yük olan helikopterin heliportu vardı. Bu alan Toroslar Belediyesi'nin üst yapı büyükşehirinde çok hızlı bir şekilde MESKİ Makine İkmal birimi olarak yapılandırdık. Çok güzel bir tesis oldu. Yolunuz düşerse lütfen gidin görün. Atıl olan bir kaynağı şu anda kazandırdık, ekonomiye kazandırdık. Samimi söylüyorum, bunun da gururunu yaşıyorum. Önemli olan gözümüzün önünde bakın şöyle bir genel değerlendirme yapayım. Kamu binaları var çok sayıda. Birçok atıl aslında ekonomiye kazandırılabilecek yapılar var ve bunlar zaten kamunun kaynağı, zamanında harcanmış ama gözlerden ırak, gönüllerden ırak, kimsenin aklına dahi gelmiyor. Biz burayı yeni yaptıracak olsaydık herhalde buraya 100 milyon liraya yetmezdi. 100 milyon lira yetmezdi ama pırıl pırıl bir makine ikmal alanı oldu. Bizim MESKİ'mizin araç filosu, iş makinaları da bunun içinde Türkiye'nin 3. sıradaki filosu. 740'a yakın bizim aracımız, iş makinamız var. Bunlar da çok kaliteli, yeni nesil iş makinaları var. 570'i de bizim kendi mülkümüz. Kendi resmi aracımız.
MESKİ değerli bir kurumdur, önemli bir kurumdur. Sizlerin de desteğiyle, bizlerin de dikkatiyle çok yol aldık. Gerçekten çok çok güzel mesafeler aldık. Çok daha iyi noktalara getireceğiz. Çünkü kurumlar içerisinde MESKİ'nin önemini hepimiz biliyoruz. Hayatın ta kendisi. Su, çevre sağlığı, insan sağlığı, MESKİ eşittir MESKİ. Onun için MESKİ hepimizin gözde kurumu olmalı. Hepimiz MESKİ'yi desteklemeliyiz diye düşünüyorum. Beşinci maddeyi idareden geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler 15'e 27 kabul edilmiştir. Çekimser olarak geçelim. Gönül ister ki çok daha ucuza su verebilelim. Az önce performans maddesi konuşulurken Pamukluk Barajı'ndan dem vurdum. Çok önemli dedim. Bakın %16 elektrikte tasarruf sağlıyor. Otluca'yı da %4 olarak bize tasarruf sağlayacağını ve totalde %20 elektrik tasarrufu ve fiyata yansımasının %11 olacağını söyledim. Şimdi bizim temel girdilerimiz var. Belimizi büken. Burada da bütçede de zaten görülüyor. Mesela enerji giderleri muazzam. Elektrik, akaryakıt, cari harcamalarınız var, zorunlu giderleriniz. Buna ilaveten personel gideri. Son 21 ayda toplam %205 girdi maliyetlerinde artış var. Uygun ödemeli, uygun maliyetli finansman bulamazsak arzu ettiğimiz yatırımları da yapamayacağız. Herkes içme suyu istiyor, kanalizasyon istiyor. Bakın oraya harcayacağımız sadece bir arıtma tesisinin 100 milyonların üzerinde bir maliyeti olduğunu biliyor musunuz? 100 milyonların. Biz her yere yapıyoruz. Evet, evet Ferhat Başkanım. Ne kadar bizim yaklaşık bugünkü maliyeti onun? 3 aşağı 5 yukarı. Efendim? 150'yi bulur. 150'den aşağı gitmez diyor. 150'den aşağı gitmez. Allah aşkına nereden biz bunları karşılayacağız? Bana bir söyler misiniz? Nasıl yapacağız bunu? Ha şöyle yapalım. Bana yaptığınız talebi hükümetinize yapın. Dile, temenni, fakir halka yönelik. Bu gerçekten çok erdemli bir davranışı. Hükümete bir mektup kalemi alın. Elektrikte yapın, akaryakıtta yapın. Diğer demir aksamında yapın, betonda yapın, çimentoda yapın, lastikte yapın. Onlar indirim yapsın, biz aynı oranda indirim yapalım. Yani benim başka MESKİ'nin geliri yok ki. Alayım bir taraftan buraya vereyim. Gayrimenkul satmam lazım. Böyle bir imkanım yok. Ben sizi gayet iyi anladım. Vatandaşımıza karşı olan hassasiyetiniz için teşekkür ederim ama siz de benim herhalde Burada anlattıklarımdan kurumu ayakta bırakmak için, ayakta kalmasını sağlamak için nasıl gayret sarf ettiğimde görmenizi istiyorum ve gördüğünüze de inanıyorum.